Arkadaşlar, bu Bartın Devlet Hastanesi'nde şu anda katliam oluyor. Katliam niye oluyor? Ben annemi kaybettim. Şimdi dayımı kaybettim. Aynı gün içinde 5 tane aynı yakın kontak cenaze var. Şimdi bana 5 dakika önce annem için denildi ki bu hastanın gayet durumu iyi, yemek yedi. Bu düzelecek. Yoğun bakımdaki hasta nasıl yemek yiyor, çay içiyor soruyorum Allah rızası için. 5 dakika sonra nasıl ölüyor bu insan?
Ben 5 dakika önce babamın ölüm haberini aldım. Babam 4 gün hastane ev, hastane ev. Ambulansla alıyorlar, hasta nakil aracına gönderiyorlar. Ve yanlarına bunları güvenliğe almak için kimseyi koymuyorlar. Babam buradan giderken düşüyor, ayağı koltuğun altına sıkışıyor. Bir de babama hakaret ediliyor. Sen duymuyor musun?
Bir şey daha söyleyebilir miyim?
Bir dakika. Sen duymuyor musun? Sağır mısın? Babama hakaret ediliyor orada.
Bir dakika, tek bir şey söyleyeceğim. Ne olur Sağlık Bakanlığı, Sayın Bakanım. Sayın Bakanım, önemli rica ediyorum. Bakın benim annemde hiçbir rahatsızlığı, kronik rahatsızlığı yoktu. Test oldu, sonuçlar kötü çıktı. Buraya hastaneye geldi. Evde babam yatıyor. Sonucu pozitif değil ama ona rağmen 80 yaşındaki hasta yatakta yatan yaşlı babama 3000 miligram yapar 8 tane o hapı nasıl verdiniz? Onun solunumu ona yeter mi? Onun kalbi ona dayanır mı? Niye insanları öldürüyorsunuz? İnsanlar üzerinde mi deniyorsunuz? 4